Saçlarının hali ne?
Saçlarım mı sadece? Kafamda bir soru işareti var. Bu eşyalar bu arabaya insanlarla beraber sığar mı?
Senin rahatlığında gelmek isterdik Halit Özmisili.
Selamlar, ben Halit.
Ben Berrak, tipim çok çirkin bugün.
Bugün taşınıyoruz. Hazır mısınız?
Sen hazır mısın? Asıl soru bu bence.
Ben zaten iki gündür taşıyorum eşyaları.
<laughs>
Dedik ki bir tane yazlığa geçiyoruz, vlog yapalım. Bugün yazlığa geçiyoruz.
Peki aramızda sence en rahat kim?
Sen?
Hayır, şuraya baksana Allah aşkına, o ne?
Ha, sütlaç. Bak.
Bildiğin horluyor.
Sütlaç şu an şey, acaba ben gidecek miyim paniğinde.
Hiç panik yok bence Halit, ben sana söyleyeyim.
Sen de geliyorsun. Peki öbür rahat insan kim?
<laughs> Gel bakalım.
Bu arada eşyalar.
Şuraları çek, şuraları şu.
Bak bunlar şu an daha eşyaların onda biri falan şurada da var.
Zaten valiz intihar etmiş artık. Rahat bırakın beni diye.
Valiz düştü. Bu arada iki araba gitti. Bugün üçüncü gidiyor.
Bu ne? A- aynı sütlaç gibi yatmıyor bu şu an.
Ah, hakikaten lan sen de dur şöyle yapayım. Bu da geleceğim bir paniğinde. Burgaz'la ilgili en çok neyi özlediniz Deniz Bey?
Şeye dondurma.
Dondurma mı? Bisikletli dondurmacıya gidebilir miyiz bugün diyor bana.
Anasının gözü sende.
Hem de senin bisikletin.
Ne? Bakalım ben size bisikletimi verecek miyim be? Allah Allah.
Verir değil mi?
Ne?
Tamam hadi veririm. Ama bugün değil. Bugün iş var. Gidince herkes çalışacak. Sen oyuncaklarını yerleştireceksin.
Evet. Bir sürü iş var. Bugün eşya taşıyacağız. Yarın da bahçe temizliği ve etrafı yıkamak.
Uhu.
Evi zaten temizledik.
Etrafı derken.
Onları çekmeyi unuttuk.
Hadi bakalım işte. Şimdi gidince o zaman mecbur bir daha temizlik yapacaksın ağaç çekmek için.
Yapıyormuş gibi yaparız.
Ya. <laughs> Yalan.
O zaman yola çıkalım mı? Ben motorla gideceğim. Onlar arabayla. Kamera büyük ihtimalle Berrak'ta olur. Arada beni de çekersin.
Bakalım. Seni.
Yani motorla yanınızdan geçerken.
İyi, hadi çekerim madem.
Tamam, kamerayı Berrak'a veriyorum maalesef Volkan abi.
Çekebilecek elim kolum şey olursa, boş olursa eşyalardan dolayı.
Ben de inşallah motoru kullanabilecek hal olur.
Niye?
Eşya taşımakta.
Ha, abart.
E, bizim arabayı kim kullanıyor?
Anneannen. Araba bizim değil oğlum. Anneannen ne dedenin?
E, bizim de.
Bizim değil. O zaman yolculuk başlasın mı?
Şu gözlüğünü takıp bir poz verir misin?
Çünkü hakikaten gözlüklü bir yolculuk pozu alalım.
Yolculuk pozu.
Nerede gözlük?
Arkanda.
Arkanda. Çok bakın şimdi Deniz'in karizmayı kesin. Hazır mısın? Hazır olunca söyle. Bir poz ver. Üf. Uf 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 uf. Böyle bir karizmayı başka nerede görebilirsiniz? Başka bir poz daha alalım. Aa. <laughs> O zaman yolculuğa geçelim mi? Fışt yap geçelim.
Fışt yap.
Şimdi arabayı yerleştirmeye geçiyorum. Burada bir merdiven var. Eşyalarımın bir kısmını indirdim. Of, çok fenayım. Berrak tabii yukarıda gazoz keyfi yapıyor. Soda pardon.
Bittim. Bak şimdi. Şu merdiven. Bütün eşyaları taşıdım. Ama kafamda bir soru işareti var. Size de sormak istiyorum. Bu eşyalar bu arabaya insanlarla beraber sığar mı? Hadi deneyelim. Bu arada eşyaların oraya sığabilmesi için abone olup videoları beğenip Instagram'dan, YouTube'dan bizi desteklemeniz lazım. Abone olduysanız sığdırmayı deneyelim. Hadi bakalım başlayalım. Eşyalar görece sığdı bakalım. Ama kimseye yer kalmadı. Deniz, Poyraz ve Sütlaç buraya oturacak. Burası ağzına kadar dolu. Annem arabayı kullanacak. Şöyle bir boşluk. Abone oldunuz herhalde. Sığdığına göre abone olmuşsunuz. Şimdi bakayım görüş açısını engelliyor mu? Ondan sonra onları çağırayım. Sürpriz. Engelliyor. Çevirmem lazım. Neyse yola çıkalım. Orada görüşürüz.
Ne yaptın?
Keyfiniz yerinizde mi Berrak Hanım?
<laughs> Saçlarının hali ne?
Saçlarım mı sadece? Ama beni pıt pıtla.
<laughs> Pis ya.
Bak şuraya bak.
Kanter gözyaşı.
Bak.
İşte babalık.
Ha?
Bakayım meme altlarını.
Meme altları terledi.
<laughs>
<laughs> Terbiyesiz. Mikrofon takılı olmadığı için ses bir garip geliyor olabilir.
Ha sende de tak. Sende.
Siyan'da da ikimize de takılı değil.
Sende de takıldı. Hmm.
Arabayı yerleştirdim ama siz sığacak mısınız bilmiyorum.
Ya, o derece.
Yani Sütlaç da arkaya oturacak. Önde yer yok.
Arkada üçlü boş var mı peki?
Hayır yok.
Ne <laughs> kaç kişi var? Bir kişi.
Bir buçuk kişilik yer var. Dedim ben sana o kadar eşya alma diye.
Yok artık hali. Bagaja hiç mi sığmıyor bir şey?
Bagaja valiz sığdı, geri kalan öne.
Bıdık bıdık şeyler böyle.
Bıdık mıdık yok öyle bir şey. Hadi gidelim de gör. Şokunu çekmek istiyorum.
Tamam. <laughs> Azıcık daha bir kahve içeydik.
Hazırsanız çıkalım. Ya hadi be gidelim bir an önce.
<laughs> Tamam.
Annenin işi var. Hazır mısın arabayı görmeye?
Hadi bakalım. Annem benden önce görecek mi?
Gel bakalım.
Annem bakışı var.
Bakalım nereye oturacaksınız.
Geç bakalım.
Ama sığarız ya, ne olacak?
Sadece orası var Berrak. Poyraz, sütlaç sen.
Ben sana nasıl
Ayarladım onu, görüyorsun. Hadi çabuk.
Bayağı kadar.
Binin bakalım nasıl sığacaksınız.
Sığ bakalım annem. Önce sen geç. Ver kızını bana. Halit ya. Bagajda hiç mi şunu mesela sıkıştıracak yumuşak yer yok?
Yok. Yok. Anne arabayı çalıştırsana, klimayı aç. Rahat etsinler. Bırak onu sen yere.
Bunu alın, bu yemek bu.
Hadi binin. En son eziyetinizi çekeyim. Berrak Hanım'ın koca sözü dinlememesi.
Halit.
Eşyaları ikiye bölmemesi.
Şapkalık boş kalmış.
Bak.
Şapkalık boş kalmış abi.
Şapkalık boş kalmış. Daha bu var. Bunu nereye sokacaksın?
Hangisi?
Şunu. Bu sıcakta çocuğa bir de uzun kollu giydirmiş. Ne düşünüyorsun babacığım bu konuda? Abone olursanız bu kısa kolluya dönecek diyor.
Bak oğlum ne diyor? Oğlumu çeker misin?
Ne diyor?
Anneciğim ben sana yer ayırdım. Gelebilirsin buraya diyor.
Ne diyorsun?
Yere yerine baksana.
Tamam babacığım. Size iyi eğlenceler.
Canım oğlum benim.
Ben motorumla efil efil giderim.
Teşekkür ederim anneciğim.
Sütlaç geç.
Gözlüğünün...
Kalsın, alırım anne.
Sütlacı sen motora alsın.
Ha, hadi bindir bakalım sütlacını. Emniyet kemerini takın Deniz'e.
Halit diyor.
<laughs> Sığmanızı heyecanla bekliyorum. Şöyle bir çekeyim. Kolum da ağrıdı.
Halit çok ayıp. Bak gördün mü, bir sürü yer var.
Hadi sığın bakalım, hadi çabuk.
Gel kızım sen.
Kolum ağrıdı.
Bu koltuk aa, öne çekilmiyor mu?
Çekilmiyor.
Otur kızım. Aa sütlaç sığdı.
Al Poyraz da.
Ama o yemek poşetini ne yapacağım bilmiyorum.
Al. Ha, ne yapacağım bu poşeti?
Onu ben de bilmiyorum.
Al bakalım. Deniz'in önüne koyun.
Ne yapayım onu ben? Denizin önünde yer mi var?
Deniz'in ayaklarını kaldırın.
Kapat Halit. Tamam sığdık.
Kapatmayacağım, sığdın. Anne.
Sığ, çok güzel sığdık. Kapat.
E kamera sende kalacaktı. Kamera sende kalacaktı, al.
<laughs> Evet, biz sıkışık sıkışık gelirken Halit Bey efil efil. Keyfi yerinde bak. Işığın niye öyle oluyor senin? Rahat geldin mi Halit? Efil efil.
Ben geldim siz.
Ha, çok muhteşem geldik biz. İnşallah bir rahatsızlığın şeyin olmamıştır.
Tamam. Hadi eşyaları indireyim. Şimdi ben indireceğim. Belim ağrıdı.
Hadi indir.
Basma babam, dur. Sonunda geldik. Berrak Hanım bir şey söylemek ister misin? Mikrofonun yok, o yüzden bağır.
Senin rahatlığında gelmek isterdik Halit Özmisili'yle. Videoda izlersin nasıl geldiğimizi.
Bu sıcakta yandım ya.
Ha.
Ay, şimdi mikrofonları bağlayamıyorum. Arabada nerede olduğunu bilmiyorum. Eşyaları indireceğiz. O yüzden yarına geçelim. Yarın temizlik günü.
Ne yapıyorsunuz?
Balkon yıkıyor. Sen ne yapıyorsun?
Bu.
Mikrofonları eline kapatırsan sesimiz gitmez.
Neresi mikrofon?
Her yerinde mikrofon var onun.
E, her yerini mi kapatıyorum insan? Peki içerisi niye ıslak Halit'ciğim?
Deniz Bey'e soracaksın.
Niye içerisi ıslak anneciğim?
Ben yapmadım.
Kim yaptı?
Hiç kimse.
Hayda.
Kapat kapıyı.
Bak şimdi.
Su geliyor.
Durun tam kapatayım. Evet.
Temizliğe hazır mısın? Doğru. Nasıl sırtlı baba?
Ben ben yapmayacağım. <laughs>
Biz gidiyoruz bahçeyi temizlemeye.
Yarım kaldı ha.
Oo.
Gazanız mübarek ola.
Arkadaşlarım yardıma geldi.
Hmm. Bayağı düşündüm onu.
Böyle komple arkadaş bunlar.
Evet, kesinlikle.
Komple arkadaş bunlar ne?
Çıplak.
Ben de böyle bir şey yaptım.
<laughs> Nasıl bir cümle o?
Çıplak olan da arkadaş.
Caravaggio. Var.
<laughs> Çekiyorum, başladım.
Çekiyor musun? Seneler bekledim sırtıma. Ama yarım kaldı.
Ben emin değilim.
Hadi gidiyoruz. Çıkmıyor. Çıkmıyor lan. Yeah, Allah. Yeah. <laughs> Hazır mıyız?
Eldivenler nerede?
Şurada geliyor. Bu bahçeyi temizleyeceğiz. Geçen sene ben buraya çapa yapmıştım. O yüzden burada ot çıkmamış. Bastığım yerde ot çıkmamış. <laughs> Şurada var eldiven, orada da var. Şimdi komple temizlenecek.
İş yapacak adam var.
Öncesi sonrası.
Al bu.
Bunların ikisi de sol.
Al bunu giyecektin işte.
Bu sağ.
Al burada sen.
Oğlum Suat sen, sen onu bana ver.
Oğlum benimkiler turuncu işte. <laughs> Ne vereyim sana?
Ben de
Al,
Çünkü oğlum
istiyorum.
al abi seninki bu.
hazırız.
Ben de geleceğim.
Yo, bunların ikisi de sağ. Şimdi ben şey yapacağım. Çalışıyormuş gibi yapacağım. Onlar çalışacak. Bu arada Deniz bir şey söyleyecekmiş.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
instagram, TikTok.
Hayır. Yok.
Onları takip etmesinler mi?
Bil- bilmiyorum ben.
Tamam, onları Deniz bilmiyor. O yüzden takip etmeyin oradan. Sadece YouTube'dan takip edip yorum atarsanız yeterli olur. Bahçe temizlenir mi? Sallamadım.
Şimdi hayır, tırtıl değil. Beyaz böcek geldi. Geçen var. Geçen gün şuradan bir tane kedi buraya geliyordu. Dedim. Çirkin buraya nasıl geldi?
Günleri. Karıma sürpriz. Nasıl romantik serseriyim.
Bu elimde gördüğünüz A, B, C, D, E, F.
Tadı gayet nefistir. Zihni açar. A, B, C, D, E, F, G, H vitaminlerine sahiptir.
Mübarek bitki değil alfabe sanki.
Bahçe tamam ama ben değilim. Bakın bakalım olmuş mu? İyi bakın ha. Başka yerde böyle bahçe bulamazsın. Beğendiyseniz yorumlara, beğenmediyseniz de yorumlara daha iyisi nasıl olur diye yazın. Daha iyisi olamayacağı için ben yapana kadar daha iyisi bu. Baktınız mı? Beğendiyseniz abone olup videoları beğenmeyi, Instagram'dan, YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Ben şurayı da temizleyeyim. Sonra bir duş alayım artık. Leş gibi oldum. Berrak, kapıyı açar mısınız?
Allah seni ne yapmasın abi.
Sana çiçek getirdim karıcığım.
Vay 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 vay. Bahçeden mi?
Yok şeyden.
<laughs>
Mezarlıktan çaldım. Evet, burada senden duygusal bir konuşma bekliyoruz.
Ben burada ağlarım ama bak duygusal konuşamam.
Ağlatayım.
Bak hayır.
Konuş konuş. Bu yazlık Berrak'ın dedesinin yazlığı.
Ya.
Dedesi her bahçeyi temizlediğinde her kadına bir çiçek getiriyormuş. Ben de sana bütün kadınlar adına bu çiçekleri topladım.
Hayır. Şey yapacağım.
Seni çok seviyorum.
Hmm, teşekkür ederim.
Seni de çok seviyorum. Gel seni öpeyim. Evet, biz duygusal anlar yaşarken siz de abone olup videoları beğenmeyi, Instagram'dan, YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın.
Çok güzel kokuyor.
Gözyaşın ağzıma gir. Şuraya bak.
<laughs> Arkada da ben ağlıyorum şapşal.
Hadi sen git içeride al. Bu haftalık bizden bu kadar. Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Söylemek istediğim şey var mı?
Yok şu an konuşamam ben. <laughs> Vallahi ya.
Ben de konuşamıyorum. <laughs> Çekme.
Ali.
<laughs> Hadi görüşürüz.